Annemden dünyada korktuğumuzdan dolayı bir mükafat olarak, engince bir mükafat olarak Allah öbür tarafı ihsan eder. Öyleyse insanlığın iftihar tablosu bize hiç kimse ameliyle cennete giremez diyerek esas bize ders verdiği gibi o zatta bu iman ve Kur'an hizmetinde değil dünyevi bazı şeylere basamak yapmak. Mesela ben dindar görüneyim, bana teveccüh olsun, nazarlar bana yönelsin, iştihar edeyim. Hayatı dünyeviyede bir makam kapayım. Bir mansıp elde edeyim. Bunu bir basamak yapayım. Bir yere sıçrama vesilesi sayayım, yapayım, kabul edeyim. Bir rampa gibi kabul edeyim. Onun da yükseklere fırlayayım. Yükseklerde uçmamı ona bağlayayım gibi mülahazalara karşı ikaz ediyor bizi. Hayır o talip olduğunuz şeyler böyle küçük meselelere vasıta olacak kadar basit şeyler değildir onlar Allah'a baktığından dolayı çok kıymetlidir. Onların bir santimi, bir dirhemi dünyaları peylemeye yeter. Onları öyle basit, bir anlık, bir saatlik, bir günlük, bir aylık, bir senelik zevkleriniz için feda etmeyin. Böyle dünyevi şeylere onlar basamak yapılmadığı gibi, uhrevi şeylere de basamak yapılmaması lazım. Kulluğumuzu şahi geylanı olmak için kullanmamalıyız. Hasan Şazeli olmak için kullanmamalıyız. Ama Allah onlara lütfedecekmiş. edecekmiş. kefallullahi ütime yaşa. Öyle şeyler herhangi birinizin başına, kele olanların başına konan bir taç gibi, bir tali kuşu gibi gelip konduğu zaman bile her zamanki mülahazamı tekrar ediyorum. Diyeceksiniz ki, Ya Rabbi değildir bu bana layık, bu bende. Bana bu lütfü ihsan nedendir? Yoksa bu bir istidraç mı? Beni baştan çıkarmak için imtihan mı? Beni baştan çıkaracak bir lütuf yerin dibine varsın. Ve eğer bu, bu hakikaten bir lütufsa baş baştan çıkarmaya matuf değilse ben onu hamd ile sena ile karşılarım. Ben layık değildim ama sen ihsanda bulundun. Beni bununla herhalde imtihan ettin veya bir yere götürmek istedin bana bir işarda, bir işarette bulundun. Dedin ki, ilk lutfumu ilk mevhibemi veriyorum sana. Sen bunu bir sermaye, ana para olarak değerlendir, nemalandır. Bununla daha büyük şeyleri elde et. Ben bu ilk mevhibeyi, ilk varidi sana bir sermaye olarak verdim. iyi değerlendir, nemalandır bunu, büyüt. Sen onu büyütme peşinde olursan, unutma ben onu büyütürüm. Bu onunla sen çok büyük şeyleri peyleyebilirsin. Ve evet, bize verdiği öyle bir ders var. Bize örnek olsun diye onları konuşuyor. Bize örnek olmanın ifadesidir onlar. Nefsini levmetme meselesi bir insanın. Bazen yaptığı iyi şeyleri bile beğenmemesi. En güzel şeylerinde bile bir bit olabileceği mülazasına girmesi. Çok güzel bir söz söylediniz şurada ve içinizde hiçbir şey olmadığını zannediyorsunuz. Söylediniz geçti. Bir ilk hesabınız planınızda yoktu. Mesela şurada olduğu gibi diyelim. Sürpriz bir soruyla karşı karşıya kaldınız. Fakat burada Cenab-ı Hakk'ın imkanıyla bir cümle çıktı ağzınızdan. Kıyak bir şeydi bu. Hafizen Allah o esnada aklınızın köşesinden geçti ki galiba ben bunu iyi dedim aklınızın köşesinden geçti. İşte o esnada nefsinizin başına onu bir daha doğrulamayacak şekilde öyle bir balyoz indirirsiniz ki melun, ağız onun, dil onun, dudak onun, akıl onun, mantık onun, mahkeme onun ve sen, esas senin söylemende söyleyen o, senin duymanda duyuran o, senin idrakında idrak ettiren o, senin muhakemende muhakeme ettiren o, Hemen o esnada o balyozu onun kafasına indirerek hakkı hak sahibine vermek hak perestliğin ifadesidir. Hakkı tutup kaldırma meselesi burada da söz konusudur. Burada da sen o meseleyi kendine mal ettiğin zaman hakkı gasp etmiş olursun. Şimdi meseleyi bundan alın da hafizan Allah günümüzde çokça telaffuz edilen yarattım, yarattı, yaratıyor, çok çahane şeyler yaratıyor gibi başkalarından bize intikal etmiş küfür lafları. Bunlarla haliki kainata meydan okuyor gibi şirklere girme meselesi insanın kendisini sorgulaması gerekli olan şeylerdir. İşte en küçükten böyle çok büyüğe kadar bu geniş alanda sürekli yapıp ettiği, söyleyip ortaya koyduğu her meseleye belki elfe elfe estağfurullah, min külli zembin ve min külli hatain ve min masiyetin. Manası binlerce binlerce estağfirullah. Her hatadan dolayı, her masiyetten dolayı, her mesaviden dolayı, Allah'ın sevip hoşnut olmadığı her şeyden dolayı istiğfar ediyor ve Allah'a inabede, evbede, tevbede bulunuyorum. Diyeceksin. Nefsi ammare ayyardır çok. İnsanın hiç tahmin etmediği, İmkan vermediği yerlerden gelir. Sağdan gelir, soldan gelir, önden gelir, arkadan gelir. Bir yerden vurur. Çünkü o insan bünyesinde şeytanın ilkaatını icra etmek için bünyede bünyeden ayrılmaz bir sistem, bir mekanizmadır. Şeytan onunla kendini ifade eder. Onunla konuşur. Onunla tesvilatını yapar. Onunla tezzinatını yapar. Bunlar haddi zatında herhangi bir fiili ika etmeye kadir olmasa bile, gücü yetmese bile insana bazı şeyler yaptırtır, kaydırır. İnsanın kayması için çok ciddi cehdi ihtiyaç yoktur. Belki orada iradesinin hakkını vermemesi yeter. Dikkatli olmaması yeter. Tetikte ve teyakkuzda olmaması yeter. Kapaklanabilir. İşte şeytan da önefsi nefsi emmare de bunu yaptırır. Mesela avazım çıktığı kadar bağırdım. Yırtılırcasına bağırdım. Allah dedim bağırdım. Acaba sesim ona duyurmak için miydi? Senin namı celilin sesimin ulaştığı her yere kadar ulaşma onun hakkıdır. Bu da benim vazifemdir. Yüreği titreyerek gözleri yaşararak bunu söylüyorsa doğru. Yoksa mesara ne de köre seslenmiyor buyuruyor. İçinizden bile söyleseniz o duyuyor. Neydi o bağırmanın manası? Şimdi her yerde kendini kontrol etme, yaptığı en güzel işlerde bile bir bit yeniği olabileceği mülazasını taşıma. Onun için diyor ki cephede ilk defa öldüğü cehenneme yuvarlandı. Ve öbür tarafta Allah'a mülakı olunca ben senin yolunda cihad ederken ilahi kelimatullah için öldüm. Hayır, halk cesur desin diye, ne civan mert desin diye öldüm. Mükafatını aldım dediler. Bakın kendi darlığına bağlamışsın onu. Allah'ın rahmetinin enginliğine, rıdanın tüllenmesine göre sana vereceği şeylere, şeyler açısından çok dar bir şeye bağlamışsın onu. Ve yine diyor ki, servetimi verdim ben burada, döküldüm, saçıldım, cüzdanımı açtım, döktüm, içinde hiçbir şey kalmadı. Ben bunu senin için yaptım. Hayır, sendenim için yapmadım. Halk sana ne cömert, ne civanmet insan desin diye yaptım. Ve dediler, oysa ki sen o kesenden döktüğün şeylerle cenneti yedi tabakasıyla peyleyebilirdin ve firdevse fırlayabilirdim bir rampaya binmiş gibi. Ama sen nedense darlığı tercih ettin. Kendi idrak darlığına emanet ettin her şeyi. Kendi istek darlığına emanet ettin her şeyi. Dünyevi görüş darlığına emanet ettin her şeyi. Ve bir darlık zedesin sen. Bir darlığın kurbanısın. Dolayısıyla cennete liyakat hakkını selbettin. Teveccühe bağlamışsın. Halkın nazarına bağlamışsın iltifatlarına bağlamışım. Gittiğin yerde sana kıyam etsinler. Acemlerin büyüklerine ayak kattığı gibi ayağı katsınlar. Senin namından bahsetsinler. Tebcil etsinler. Bir yadı cemil olasın diye. Hafizan Allah. Bütün bunları buna bağlamışsa mükafatını almışım. Alacağın şeyi burada almışım. Ezheptüm tayyibatikum <laughs> fi hayatikum dünya Kur'an diyor tayyibatınızın karşılığını güzel söz, güzel davranış, güzel işler, mükafatını dünyada aldınız, ahiretin baki şeylerini dünyada yayıp bitirdiniz diyor. Demek ki uhrevi şeylerin hiçbirisi burada hiçbir davranışa vesile olmamalı. Onlar onlara bağlanmamalı. Her şey Allah'ın rızasına bağlanmalı. Allah sevgisine bağlanmalı. Ben bunları diyeyim, edeyim, yapayım, civammetlik sergileyeyim, ölesiye koşayım, namımı duyurayım, dünyada bir şey elde edeyim. Bunlara bağladığınız zaman hizmetinizi hafizan Allah, dünyanın darlığı içinde bütün kazançlarını yemiş bitirmiş olursunuz. Avam ifadesiyle ifade etmek aklıma geldi. Saygısız olmazsanız öbür tarafta avucunuzu yalarsınız. Allah'ın kulları boyunları tasmalı hep hak kapısının önünde, başları onun kapısının eşiğinde, gözleri kapının aralanmasında ömürlerini hep öyle geçirmelidirler. Sağa sola bakmamalıdırlar. Allah kapısında böyle bir duruşa geçmiş insan zaten sağa sola bakmaz. Hatta dünyevi bir mahbubu olsa, bir Leylası olsa bir azrası olsa, bir şirini olsa, onun için dağları delmeye koyulmuş bir ferhat, bir mecnun, bir vamık, sevdalısının peşinden koşarken zannediyorum sağa sola bakmaz. Onun izlerini takip eder. Koklar, izlerin arkasından koşar. İstidradi bir şey arz edeyim. El elden üzülmüş, yar elden gitmiş Hümekayi zaman nanay oynarlar diyor Alvar İmamı. Bir kısım Hümekayi zaman kalkmış diyorlar ki bu Müslümanlar dünya peşindeler. Dünya saltanatı peşindeler. Yok bilmem dünya hilafeti peşindeler. Ben hayatımda dünyada bu kadar ahmakça bir iddiayla karşılaşmadım. İşin enteresan yani bu ahmakların büyük çoğunluğu da Türkiye'de Temerküz tahşüd etmiş gibi bir halleri var. Yahu 50 defa dedim ben Allah'ın rızasına talibim. ondan daha büyük bir şey görmüyorum Onun yanında başka bir şeye talip olmayı Yüzümü ondan çevirip başka taraflara dönme sayıyorum Ve onun adına da ben döneklik diyorum ve dönekliği de alçaklık sayıyorum. Fakat. Desem ol bir vefa bilmem inanır mı inanmaz mı? Füzulinin dediği gibi. Bilmiyorum ki akılsızlar hümekai zaman inanır mı inanmaz mı? İnansalar da inanmasalar da ben inandığımı bin kere söylemişsem bundan sonra bin birincisinde söylemeye devam edeceğim. Allahümme inna neselükel <laughs> huda ve tuqa والعفاف والغنى. اللهم عليك باعدائنا كلهم في كل انحاء العالم في داخل ممالكنا وفي خارجها. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم لا سيما الكافرين والملحدين والمرتدين والمتجاوزين علينا والمعادين لنا وكائديننا والماكرين بنا والمؤتمرين علينا السوء والكاتبين علينا السوء والناشرين علينا السوء اللهم إن كنت تريد هدايتهم فاهتهم في أقرب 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 زمان واشرح صدورهم للإيمان والإسلام والإحسان والقرآن وإلى خدمتنا وإلا يا منزل الكتاب يا مجري السحاب يا هازم الأحساب اهزمهم وزلزلهم وشتت شملهم وفرق جمعهم ومزقهم كل ممزق واجعل بأسهم بينهم ولا تبلوم الأمل وانصرنا عليهم ربنا لا تبلوم الأمل وانصرنا عليهم مولانا لا تبلوم الأمل وانصرنا عليهم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بحق ذاتك وبحق صفاتك وبحق أسمائك الحسنى وبحرمة سيدنا محمد المصطفى وبحرمة جميل الأنبياء والمرسلين وبحرمة جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وأزرائيل وبحرمة جميل الأولياء والأصفياء والأفعال والمقربين وبحرمة سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وبحرمة سيدنا أبو الحسن الخلقاني بأبو سيدنا الشكراني، بأبو حرمة سيدنا مرباني، بأبو حرمة سيدنا أستاذ بن زمان رحمة الله عليه، آمين وصلى الله على سيدنا محمد